Daha camide zaman geçirmek
Düzce Belediyesi ve STK'ların desteğiyle düzenlenen Kardeş Şehirlerimiz Şam ve Halep'in Yanındayız adlı yardım kampanyası Cedidiye Meydanı'ndaki programla tanıtıldı.
يرزقون.
Belediye Başkanı Faruk Özlü, kampanyaya katkıda bulunanlara teşekkür ederek şunları söyledi.
Değerli arkadaşlar, biz geçen günlerde bir toplantı yaptık. Bu toplantıda sivil toplum kuruluşlarımızın yöneticileri vardı. Onlarla ortak bir karar aldık. Birincisi Şam ve Suriye bizim kardeş şehirlerimiz, Düzce'nin kardeş şehirleri. Bunu meclisimiz onayladı. Değerli arkadaşlar, bugün size yabancı gelebilir ama bundan 100 yıl kadar önce ya da daha fazlası Şam'da, Halep'te bizimdi, bizdendi. O yüzden biz 100 yıl uzak kaldığımız, 100 yıl ırak kaldığımız bu kardeşlerimize yeniden kavuşuyoruz. Bu anlamlı yardımlaşmaya öncülük eden tüm paydaşlarımıza, özellikle sivil toplum kuruluşu temsilcilerimize çok çok teşekkür ediyorum.
AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu ise farklı faaliyet alanları olan birçok STK'nın tek bir amaç için bir araya geldiğine dikkat çekerek sözlerini şöyle sürdürdü.
İnşallah bu faaliyet buradan başlayarak böyle domino etkisi yapıp tüm Türkiye'ye yayılır diyorum. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.